Merhaba arkadaşlar. Bugün size Mardin yöresinin soğan kebabını anlatacağım. Malzemeler: 20 adet küçük soğan, yarım kilo kıyma, 1 çay bardağı sıvı yağ, 4 adet sivri biber, 4 tatlı kaşığı biber salçası, 2 çorba kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz. Üzeri için 1 su bardağı su, 1 çorba kaşığı salça. Yapılışı: biber çok ince doğranır. Kıyma ve diğer malzemeler karıştırılır. Soğanlar soymadan dikey kesilir. Kıymalı harçtan büyük ceviz kadar alınıp yuvarlanır. Yarım soğana yapıştırılır. Sonra diğer yarısı da üzerine yapıştırılır. Tepsiye dizilir. Üzerine salçalı su gezdirilir. 200 derece fırında pişirilir. Afiyet olsun.